Kömür ihtiyacımız var. Biraz daha iron. Hah, kömür. Bir tanecik. Çok bereketliymiş. Hatta beri Call of Duty oynuyorum. Oyunu herhalde bugün iki kere falan bitirdim. Öyle bir şey oldu. Bu arada oyunlar çok kısa ya. Hassiktir. Selam, ne haber? <gasps> Bak elinde cobblestone getiriyor. Ben hiç görmedim la bunu. Neyse. Öyle lağlı lulu konuşmaya da fazla gerek yok. Kendimi kötü hissettim. İyice böyle şey, Sincanlı. Evet, Sincanlı gibi hissettim. Ki kötü bir şey değil yani. Sincanlar çıkıyormuş aramızda. Sonra videoda beş yüz tane dislike. Ha, buradan devamı var. Bayağı iyi, güzel, hoş. O siktir. Abi, o son bakışmamız. Sıkıntı yok. Ha siktir, diamond. Çüş. Bal. Bal diyebilirsiniz şu anda. Çok balık bir insanımdır. Diamond çıktı direktmen. De canım çok az. Şöyle etrafını bir kazıyım. Lapis. Bir tanecik diamond çıkmış. O tamam, devamı da var. Hadi. Proluğumu gösteriyorum ve tahta, taş. Tahta ne ya? Taş kazmayla kazıyorum falan diyormuşum. Şunlar kazılıyor mu? Kazılmıyor. Bilmiyordum, tamam, dışlamayın. İyi, dört tane. Üç tanesini bile tamamdım ben. Bir tane daha çıkarsa şey yaparız. Enchanted, Enchantment, Enchanted, Enchant, Ent, e, hasiktir. Enchantment Table ya. Ha, söyledim. Yay. Enchantment, tın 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 T, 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 T. Neyse. Enchantment, Enchantment. Hasiktir. Abi diyemiyorum işte. Enchantment Table. Söyledim lan. Yay. Neyse, ondan yaparız işte. Alayım şunları. Altından lav çıkıyormuş. Sniper kardeşler. Dın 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 dın. Neyse, öyle bir şey yapacağım. Abi onların kanallarını da takip edin. Çok süper şeyler yapıyorlar.